Evet, merhabalar arkadaşlar. Amerika neyin peşinde onu anlatayım. Ben e, Lucifer diye bildiğiniz kişi, satanistin ve evangelistin. Amerika neyin peşinde onu anlatacağım size. Her şeyi görebilen göz bende. Onu hatırlatayım. Mehdi de benim için. Aynı kişi. Ee, İstanbul'dayım, çıktım. sekiz sene oldu, tanınamıyorum. Ee, benim hatam değil, işaretleri gösterdim. Ee, şöyle söyleyeyim, Antichrist işareti de bende. Anında çıkıyor, bazen çıkıyor, bazen haç oluyor, bazen ters haç. O, o kısımlar evet doğru çıktı. Antichrist benim evet. Daha doğrusu bir yara işareti de şu alın iziyle birleşince ters haç gibi oluyor. Neyse, haçlar da çıkıyor çeşitli yerlerde. Ve Mehdi işaretleri de bende. Aynı kişi. Ee, dünyanın beklediği biriyim evet. Ama tanınamıyorum. Biraz trajikomik ama. <laughs> Yani beklediği bir numaralı kişiyim şu anda ama tanımıyorum. Evet, trajikomik. Neyse. Ee, ilginç. Neyse ben e, er geç tanıyacaksınız umarım diye e, düşünüyorum. Ukrayna-Rusya e, savaşından sonra evet Amerikan tavır değişikliği şundan. E, on beş Temmuz'da Erdoğan'a ve Amerika'ya direnenlerin Rus versiyonunu yaşıyorlar şu anda. Türkiye'de ama atom yoktu. Zaten sömürgeydi. Ama Rusya değil. Sıkıntı orada başlıyor işte. Atomu olan bir güç. Yani Türk'ün burada yaptığını Rus devam ettiriyor. Bunu özetleyeyim. Bir de Amerika e, strateji uyguluyor. Yani F on altılarla çocuk kandırır gibi sizi kandırıp e, yanına çekmeye çalışıyor. Bu tuzağa düşmemenizi tavsiye edeyim. Çünkü Amerika e, Erdoğan ve Barzani ile Türkiye'yi ikiye parça, iki parça, iki parça etmeyi planlayan bir güç. Deccal olarak görünüyor evet. E, işin görevi paralarındaki adamım ben ama tanıyamadılar, tanıyamıyorlar. E mecburen ben de karşılarına geçmek zorundayım çünkü beni yok saydı, ben onu varsayamam o zaman, kusura bakma. Yani benim tavsiyem e, Deccal'in önce bir tanımını yapayım size. Deccal bir ki önünüzdeki kutu. Evet, parıldayıp ışıldayan demek. Ben değilim yani, bana Deccal diyen de papazdı. Onu bileceksin. E, Deccal yani insanları kutulara tıkan, ekonomik güçlerini sömürüp götüren e, küresel e, kitaplı ya da kitapsız kafirler grubu. Öyle söyleyeyim. Ben de Mehdi'niz. Ee, burada tavsiyem Erdoğan <coughs> Benim tavsiyem gıcık yaptı. <coughs> Evet, hormonlanıyoruz. Sağlığımız bozuluyor. En ufak bir soğukta sızıntı yapıyor. <coughs> Bunu sormuştu Amerika Erdoğan. Hormoncular. Onu da söyleyeyim. Korna palavra. E, videolarımı izleyin. Anlattığım bu konulara değindim. <coughs> Pek iyi durumda değilim haliyle. Zehirleniyorum yani. Hormonlanıyorum. <coughs> Evet. O kadar ki bir sigara içtiğinin bir orta, ortada karışıyor. Bağışıklığı bitirmiş adamlar. Yani gıdanızın içine ederek. Anlatabiliyor muyum? Hormonlayarak. G D O falan işte. Neyse. O yüzden hayatım kusurum affola. Bu sorumlusu ben değilim. Benim sağlığımı bozan kötü yönetim sahibi Erdoğan'dır. Evet. Milletinizi böyle <coughs> bu duruma getiren o devedir. Cüce deve hikayesindeki deve Erdoğan, evet. Yecüc Mecüc hikayesi bu. Türk Kürt yani. Yani Amerikancı Türk ve Kürt. FETÖ RETÖ yani. Sorun orada. Ben e, Türkiye'yi sevenleri e, Kemalist ya da değil, Türkiye'yi seven yani tek parça görmek isteyenlere uyarayım. Amerika deccal oluyor. E, Amerika ile savaşmadan da özgürlüğü unutun. Kullanır sizi. Hı hı. F on altı ile şimdi yaptığı gibi e, Türkiye'ye F on altı verelim ya falan filan diyor. Göz boyuyor. Yanına çekmeye çalışıyor. Rusya kaymayasın diye. <coughs> İlk iş bir kere Erdoğan lanette zaten. Ne hale getirdi görüyorsunuz. Burnumuz akıp duruyor en ufak bir soğukta. Yani bize kasteden biridir. Türk halkının baş düşmanıdır Erdoğan. Ondan kurtulacaksın önce. Amerika'da Deccal'dir zaten. O Deccal'in memurudur. Önce Deccal'in memurunu tanı. Tekmele. İndir. Yönünü batıya değil, doğuya çevir. <coughs> Çinli'den ve Rus'tan destek al. Ve gerekirse Rus gibi hepsine posta koy. Çözüm budur. Lafı gevelemeyeyim. Amerika düşman. Evet. Haçlı da öyle. Yani ne Haçlı ne Yahudi. Siz onlardan olmadıkça size dost görünse bile değildir. Onu bileceksiniz önce. Böyle incik de boncuk da F on altı ile yüz on altı ile falan onlara kanma. F altı, F on altının çok daha güzeli Çin'de var. Niye illa yani at gözlüğü takmış gibi illa Amerika, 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 Amerika. At gözlüğünü çıkar. Global bak. Global bak yani. Anladın mı? Gerçek Mehdi benim. Çin'den destek al. Beşinci nesil, beşinci nesil uçak al. S beş yüzü al. Ama Amerika'nın F on altı almasına ihtiyacın yok.
O zaman olmaz yani. Tarafını doğru seç. Amerika seni bölmek isteyen Deccal'dir. Hı, ben de gerçek Mehdi. Erdoğan gibi sahte değilim ben, kusura bakma. <coughs> Ben Türkiye'nin geleceğini Amerika'da burada görüyorum diyen <coughs> ülkesine ihanet edebilecek biri değilim. <coughs> Zehirliyor. Mehdi'niz, Mehdi'niz de zehirliyor. Külliyen zarar bir adam. Önce Erdoğan'dan kurtulun. İndirin, destek olmayın. Ya tatile çıkarın. Her şey değil, Erdoğan'ı tatile çıkar. FETÖ'nün yanına yolla. Aynılar onlar. FETÖ, aynı Türk Kürt. Yecüc Mecüc. Tamam mı? Sen e, Mecüc'ü yollamışsın liderini. Ama Yecüc'ün liderini tutmuşsun. Osmanlıcı geçinen Yunan seven Osmanlı, Osmanlılar. Bunlar evet. Yecücler onlar işte. Yecücler gölleri kurutur dediği de onu gördünüz herhalde. Anlayan anladı, zeki olanlarınız, I Q'su yüksek olanlar anladı. Yecüclerin Os- Osmanlılar, Osmanlıcılar, Mehtacılar olduğunu anlamışsınızdır. Amerikancı Osmanlıcı ama. Yani ama Osmanlı mı, Osmanlı mı? Ne diyeceksin? Onlar batırdı ülkeyi, evet. Osmanlıcı geçinenler, Erdoğan ve tayfası A K P. A K P buradaki Barzan'dır. Önce ondan kurtulacaksın. Ben sana anlatayım da çözümü. Ben İtalyanım zaten, ne Türk'üm ne Kürt. İtalyan asıllıyım. İsa zanneden Mehdi'yim. Mesih sandan Mehdi, öyle diyorlar. <coughs> İşte. Aynı ülkedeyiz, batıyoruz. Heh. Önce bu yılanları görün. İki başlı yılan hikayesi anlatmıştım videolarda, bakarsın. Erdoğan, Barzani. Bu iki yılanı ez. Bitir sevgili Türk ve Kürt. Türk Kürt kardeş aslında. Türk böyle yapar, kurdum der. Öbürü de ben kurdum, kürdüm, kurdum der. Bunu anlayın önce. Kardeş olduğunuzu fark edin. Birini Selçukluysa öbürü de Osmanlı'dır. Ama Erdoğan'la yolunuzu şaşırıyorsunuz. Yecüc Mecücler. Ee, yani Deccal. Asıl Deccal benim bu hikayede. Ve Mehdi'yim aslında, kandırıyorlar sizi. Asıl gerçekte ise Deccal önünde duran bir makine ve Amerikan destekli. Silikon Vadisi diyorsun. Silikon Vadisi. Amerika, Deccal. Tabii önünde duruyor. Evet. Sizi uyutup Matrix'e sokuyor, anladın mı? ellime geldim hala yirmi beş sene nasıl uyudum sanıyorsun? Matrix'te uyudum işte. Deccal de yani önünde duruyor. O Mehdi işte, uyuyan Mehdi benim işte. Ashab-ı Kehf gibi olacak olan. Evinde bir kenarda firavunlardan kaçıp evine sığınmış biri. Benim işte Mehdi, gerçek Mehdi. <coughs> Ve Erdoğan feci şekilde zehirliyor hepimizi artık. Arkadaşlar daha mağarada uyuma dönemi falan bitiyor.
Ben de mecburen görünmek zorundayım artık zaten. Muhammed zaten e, Bettem çıkar diye benim işte çıktı işte çıktı işte. YouTube'da çıktım işte. Bettem'le görünür dediği benim. Deli falan değilim. Deli sensin. İşaretleri ben gösteriyorum, yine de görmüyorsun. Deli misin, kör müsün anlamadım. Neyse. Gerçek Mehdi benim. Amerika Deccal'dir. Memurları da Süfyanlardır. Erdoğan Barzani'den bahsediyorum. Evet, FETÖ RTÖ. Onları izlemeyin. Hatta güçlü, güçlerini elinden alın, indirin. Yönetim beni geçirin. Ya da kimse siyasi bir çözüm yapamıyorsunuz galiba. Siyasi silah çözüm de olmadığı için. Yani iş başa düşüyor. Beni başa geçirin ve Amerikan'la savaşın. Türkiye'yi gerçekten kurtarmak isteyen böyle yapacak. Yoksa Türkiye Deccal'in uşağı olur, köpeği olur. Evet. Erdoğan'la. Ya da Barzani, Kürt de Barzani'nin köpeği. Şey Erdoğan ama şey Biden'ın köpeği olur. Amerika'nın, Deccal'in. Şey, ha, Yahudilerin pardon. Onlar Yahudilerden güç alıyor. Bunlar da Haçlı'dan. İki parça olursunuz, bölünürsünüz. Amerika bölücüdür. Deccal'dir. E, Türkiye'nin köküne dinamit koymaktır. A K P'yi destekleyen Türkiye'yi ortadan ikiye kesmeye çalışıyordur. Evet. Ben vereyim seni. Mehdi Mehdi'yle birleşirsen kurtulursun. Aksi halde Erdoğan Barzani iki Türkiye planıdır. İki yılan. Conan'ı izle. İlk Conan filmini izle. İki yılan. Erdo, Barzo temsil ediyor. Türk, Kürt. Kandırılmış Türk ve Kürt. Birine seni Osmanlı yapacağım diyor. Öbüründe seni sana Kürdistan vereceğim diyor. Kandırıyor. Birini Haçlı, diğerini Yahudi. Tehlikeyi görebilir mi arkadaşım? He? <clears throat> İşte bunu önlemeye çalışacak olan, hormonlu bir halde, zehirlenmiş bir halde olan <clears throat> Mehdi de ben oluyorum. <clears throat> Korona diyebiliyoruz. Halbuki grip. Soğukta çıkıyor. Neden? Çünkü grip de ondan. Aşılar da işe yaramıyor. Neden? Tıpkı gribi durduramadıkları gibi onu da durduramıyorlardı ondan. Aşı maşı palavra yani. Aşıyla gribi yenebildin mi? Hayır. Bunu da yenemezsin. Aşılarla vakit kaybetme. Bağışıklığını güç, güçlendir. Bal falan. Her gün bal ye bir kere. Hı. Doğal e, üretimi destekle falan. İşte konumuz farklı burada. E, Amerika Deccal. Erdoğan'a memuru. Bunlarla anlaşmış. Türkiye'nin geleceğini Amerika'da Avrupa'da görüyorum diyen yolunu şaşırmış bir şaşkın. Ve kendine de saraylar kurmuş. Türkiye'yi Katar etmeye çalışan biri. Cahil yobazları da yanına almış. Meclisine Deccal diyen o Hristiyanları, Yecücleri.
Evet. Bana Deccal dendi, evet. Çünkü papaz hadisi okuyordu. Papaz beni onlara Deccal diye tarif etmişti şu olay. Evet. Aslında niyet burada iyi niyetliydi o. İyi niyetli bir hareketti o. Deccal benim ve Mehdi'yim, evet. Lucifer, Mehdi aynı kişi. Yahudi, Hristiyan, Müslüman. Birleşecek. Amerika, ha şey diyecektim. Amerika zaten helak olacak bir yer. F on altı versin vermesin canına okunacak. Yani sırtını sağlam yere yasla arkadaşım. Sonra düşüverirsin. Tamam mı? Amerika helak olduktan sonra zaten Rus'un önü açılacak. Avrupa'ya dümdüz girebilir. Dikkat et. Ben, ben de birleşsin dedim ama dinlemeyebilir. Bilmiyorum. <coughs> Çoğunluğun beni tanıyamadığını görürsek, dikkat alırsak. E, Amerika helak olduktan sonra da Rus'un önü açılacak, öyle söyleyeyim. Büyük ihtimal öyle tahmin ediyorum. Ben de birleşemezlerse böyle olacak. Açık kıramazlarsa böyle olacak. Çünkü haçtaki laneti anlattım. Ee, inanmazlarsa ya da Kur'an masal derlerse falan böyle tekfir derse, itaat etmezlerse Amerika'nın yok oluşuyla, üçte ikisinin gidişiyle zaten Rus'un önü açılacaktır. Ve Avrupa'ya anlatıldığı gibi, tıpkı kehanetlerde olduğu gibi Fransa'ya kadar dümdüz edecektir Avrupa'yı. Yani onun için Amerika, Avrupa bunlara fazla bel bağlamayın. Onun için uyarıyorum. Ee, kehanetler ve hadisler dışında. Hatta bu sene de bize saldıracağını söyleyenler de var. Doğru yalan bilmiyorum. Amerika evet Yunanlı'yı kışkırtacak aleyhimize. Ve bize saldıracak çünkü planlarını bozuyoruz. Kürdistan'ı istemedik, kurdurmadık. Kürdistan Amerikan e, çıkarları doğrultusunda eski Türkiye olacaktı. Eski Türkiye biz de öyleydik. Evet. E, işte her yeri bombalatıyorduk. Bak şimdi kendimize döndü o olay. Biz dışta da sattı Amerika Avrupa'ya Erdoğan'la. Yeni hedefi Kürdiye. Kürdistan. E, Türk'ün yerine Kürt almış oldu. Anladın mı? Yani Amerika seni Saraybosna yapacak olan Avrupa'ya pasladı. Seni istila etti, dümdüz etti yani. <clears throat> Bunu düzeltmek elinde. Ee, Amerika'ya tamamen bir, tamamen bir tekme ya da helak olmasını bekle. Zaten Rus'un önü açılacaktır. Ee, ben de birleşemezlerse, tanıyamazlarsa Haçlı zaten birbirini yiyecek. Bu kanun. Allah'ın emri. Dümdüz edecek. Rusya Avrupa'ya girecek. Ondan sonra önümüze bakarız isterseniz. Fazla şimdi panik yapmayalım. Ama Amerika'ya güvenme. Çocuk kandırı gibi F on altıya oyuncak uçak verip seni kandırmaya çalışıyor. Amerika bölücüdür, deccaldir. Onu bilin. Amerikancıyı da desteklemeyin. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim. İmran Han'a da yardım ederiz. O da Amerikan orayı yıkmaya çalışıyor Pakistan'a. Ee, Pakistanlıları da uyarın. Ee, anti-Amerikanmış İmran Han benim gibi. Desteklesinler o zaman. Yıktırmasınlar yani. Tamam mı? Destek olsunlar İmran Han'a. Bu kadar süremiz oldu. Hoşçakalın.